Adam şimdi düşünün mesela. Şimdi gideceksiniz bak, öğretmen olacaksınız. Şimdi ben kendi arkadaşlarıma anlatıyorum. Tamam, talebeler konuşuyoruz ya, meslekte konuşuyoruz. Arkadaşlar gideceksiniz. Nasıl anlatacaksınız? Bak nasıl, bana söyleyin bak. Nasıl anlatacaksın? Akılcı yöntemi mi kullanacaksın? Fideist mi olacaksın? Bir de şimdi şöyle yani, yani rasyonel, yani neydi, nereden gideceksin yani? Yani ontolojik delil mi kullanacaksın? Bir de şu, şimdi bir de bazı bunları söylediğim zaman biz Müslümanız diye böyle bir gergin bir grup var, onlara çok bozuluyorum. Biz Kur'an dilini kullanacağız. Yani hiçbir şey anlamıyorum yani. Manasız bir söz bu. Hangi dili kullanacaksın? Hangi argümantasyondan hareket edeceksin? Arkadaşlar bakın. Metafizik düşüncenin temel meselesi herhangi bir şekilde vahye referans yapmadan, yani peygamber şehre gelmeden, peygamber gelmezden önce, peygamberi kabul etmezden önce, vahiy kabul etmezden önce bir insanla neler konuşabiliriz sorunudur. Yani biz mesela diyelim ki Danimarka'ya gittik, adam peygamber kabul etmiyor. Biz bu adamla neyi konuşabiliriz? Biz bu adamla Tanrı'yı konuşabilir miyiz? Metafizik meselesi budur. Biz bu adamla mesela ruhun ölümsüzlüğünü konuşabilir miyiz? Mesela İslam'da da gerçi öyle bir şey, yani kanıtların çoğunda yok da bir kısmında var. Biz onunla mesela diyelim ki iyilik kötülük meselesini konuşabilir miyiz? Biz şunu konuşabilir miyiz? Şimdi temel soru şu. Biz Müslüman olmayan bir adamla, yani Doğu Akdeniz'deki adamla, yani Post Hicaz'daki adamla biz hangi sorunları konuşabiliriz? Bu adamla fıkıh konuşamayacağımız kesin. Bu adamla hadis konuşamayacağımız kesin. Bu adamla işte kelamın mesela en azından eşari konuşamayacağımız, biz bu adamla ne konuşabiliriz? Arkadaşlar bakın, öğretmenlik yapacaksınız, gideceksiniz liselere. Bugün çocukların, liselerde çocukların büyük kısmı ateizme yakın düşünüyor. Ya tartışanlarını söylüyorum. İçe kapanıklar değil. Tartışanların büyük kısmı ateizme yakın, yakın. Yani gideceksiniz İstanbul'un iyi yerlerdeki liselerinde çocuklar ateist. Öyle söylüyorlar. Yani en azından diyelim ki evrimci, en azından bir şey. Yani en azından dini kabul etmiyor. Çok enteresan bir şey anlatayım size arkadaşlar. Geçen toparlıyorum. Bizim Marmara Ömer anlattı bana, Ömer Türker. Hani hep savunuyorum yani arkadaşların iyi donanımlı olması lazım. Herkesi savunuyor. Bütün hocalarınızın savunduğu şey. Beş tane talebe Erenköy'ün normal bir lisesine, özel bir lise falan, yani böyle nitelikli bir lise değil, normal bir liseye gitmişler. Çocuklarla bir tartışmaya tutulmuşlar. Lise birdeki çocuklar. Bu talebeler <laughs> geriye Ömer'e koşmuş gelmişler. Hocam dediler, perişan ettiler bizi. Hocalar siz bu işi hiç bilmiyorsunuz. Stajyer için, için gitmişler, tamam mı? Yani staj yapmaya gitmişler. Şu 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 kitapları okuyun öyle gelin tartışalım dediler. Ben de oh oldu dedim. Oh oldu. Neden oh oldu? Yazı yazmasam böyle olur zaten. Okuyarak olmaz. Çocuklar bilmiyor. Lisede, lise aklıyla okuyunca olur zannetmişler. Yazarak olmaz. Şey, okuyarak olmaz. Yazarak olur.
Sorunu yazacaksın, tamam mı? Birbirine eklemleyeceksin. Yazarak bir defa adamın tartışmayı öğrenirsin. Çocuklara kitapları vermişler. Haftaya gelin, haftaya tartışalım demişler. Evrim konusunda konuşuyorlarmış. Başka bir iki mesele. Şimdi bizimkiler başlamışlar. Kur'an-ı Kerim işte Adem işte çamurdan yaratıldı falan diye başla. Sen kime ne anlatıyorsun? İnan, inansa zaten problem yok. Adam inanmıyor ki. Adam çocuklar bir çocuk ellisi bir çocuk ya. Biyoloji okuyan çocuk. Ve bir, bir öğretmeni düşün. Şart, ben size söyleyeyim, arkadaşlarıma söyleyeyim. Bu tarz konularda asla kompleks yapmayın. Bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz. Yani o talebeler şöyle geldi. Biz bir daha okula nasıl gireceğiz? Ben de dedim ki şöyle hiç çekinmeden ertesi hafta rahat bir şekilde gitsinler. Arkadaşlar bilmiyorduk, öğrenmeye çalışıyoruz. Siz de inşallah bizim konularımızı öğrenin falan. Hiç kompleks yapmaya gerek yok. Normal şartlar. Ama bu da büyük bir olgu. Parantezi kapatıp geriye döneyim arkadaşlar. Dö, e, Hicri altı, e, yedinci asır, yedi demeyelim de sekiz diyelim. sekizinci asırdan on iki on üçüncü asra kadar İslam bu post-Hicaz döneminde Doğu Akdeniz'de, yani buna kısmen Endülüs'te katabiliriz ama ben Endülüs'ü şahsen çok fazla katmam ve Endülüs'ü çok ciddiye almam. Bence merkez Bağdat'tır. İşte bu, bu burasıdır. Burada İslam İran'a yetecek bir akıl üretmek istedi. Mısır'a yetecek bir akıl üretmek istedi. Bizans'a, Anadolu'ya ya da diyelim ki işte Roma'ya, İtalya'ya yetecek bir akıl üretmek. Yani en azından meselelerini bu çerçevede tartışabilmeyi istedi. Bunun için bir, çünkü burada artık fideizm yoktu. Yani burada ya biz böyle inanıyoruz demek etmiyor. Bu, burada bir tartışma var. Bu tartışmaya eklemlendi. Ve bu tartışmanın kilit konusu Tanrı meselesidir. Kelam meseleye buradan girdi, felsefe meseleye buradan girdi. Yani Tanrı alem irtibatından girdi. Ve tasavvufun en önemli düşünürü olan İbn Arabi de buradan girdi ve bütün düşüncesinin temelini Tanrı meselesine dayandırdı. Ben bu sürede bunları söylemiş olayım. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sorularınız olursa bildiklerimi söylerim, bilmediklerime dair ederim.